One Piece mangasının 1126. bölümü beni oldukça etkiledi ve bunun üzerine konuşmak istedim. Shanks'ın bayrağını yakan Bartolomeo'ya ceza kesildi. Peki genelde güncel hakkında konuşmayan ben bunu neden konuşuyorum? Açıkçası güncel bölümler hakkında konuşmama sebebim hikaye ilerlerken bir yorum yapmanın teori olduğunu düşünmem. Yani Egghead bitmeden Vegapunk hakkında bir felsefe videosu yapmak beni ileride yanıltabilirdi. Evet de bu hali hazırda çektiğim karakterler için de geçerli olabilir diyebilirsiniz. Fakat ben bir karakterin sonradan çıktığında videomu çürütmesini kabulüm. Zira karakterin değiştiğini düşünüyorum. Bunun en büyük örneklerinden biri Bellamy. Jaya'da başka bir portre koyarken Dressrosa'da başka bir portre koymuştur. Ama anlık ark içerisinde işlenen hikayesi bitmeyen bir karakter hakkında konuşmak benim için yetersiz. Pekala, ark bitti. Şu an konuşacağımız karakterler ark içinde işlenen karakterler değil ve gizemi hala çözülmemiş karakterler. Benim normalde bu yapmayacağım şeyken neden bunu yapıyorum? One Piece felsefesine hoş geldiniz. Ben İlhan Batur. Hiç uzatmayalım, kısa bir video olacak çünkü. Video hoşunuza giderse beğeni atabilirsiniz. Kanal hoşunuza giderse abone olabilirsiniz. Hadi videoya geçelim. Bu konuşacaklarım ileride yanlış çıkabilir. Evet, fakat anlık durumlarda her şeyin net olduğunu düşünüyorum. Net demek belki de hata, zira Bartolomeo'ya kesilen cezanın asıl sebebi bence yoruma açık. Ama benim kafamda bazı şeyler oturdu gibi. Bu cezadan kasıt Yasopp'un hareketi. Shanks ve ekibini çoğumuz kafamızı bir yere oturtuyoruz. Ama bence Karasakal'dan bile gizemli bir ekip. Karasakal ekibi psikopat, anladık. Yani bunlar kötü arkadaşım. Manyağın önde gideni. Ama Shanks'ın ekibi ne? Bunlar iyi mi? Kötü mü? Vicdanlı mı? Psikopat mı? Öncelikle birçok insan gibi Shanks ve ekibinin gri olduğunu düşünüyorum. Ama yine de bazen siyah kayıyor gibiler. Shanks ve ekibinin artılarına ve eksilerine bakarsak bilhassa Shanks himayesi altındaki insanlara gayet nazik. Onlara üstünlük taslamıyor. Onlarla oldukça dost canlısı takılıyor. Bu beyaz sakallının babacan tavrı gibi. Güç onları yozlaştırmış gibi değil. Kaido ve Big Mom'un aksine onlarda ekstra bir ego yaratmamış gibi. Diplomasi konusunda Shanks belli ki yetenekli. Şu ana kadar kendilerine bulaşana dek birilerine bulaştıklarını görmedik. Sadece iki noktada duyumumuz mevcut. Bir, Karasakalı ile karşılaşmaları. Bu noktada ekibin mi onu bulduğu ve saldırdığı, yoksa Karasakal'ın bizzat mı Shanks'ı saldırdığı muamma. İkincisi, Marineford'a gelmeye çalışan Kaido muhabbetinde Shanks Kaido'nun karşısına çıktı. Fakat burada bir savaş dönüp dönmediği muamma ki dönmemiş olması olası. Yoksa ikisi de yara izi almadan hayatlarına devam etmiş olamazlar. Kid mevzusunda da Ace'e benzer bir senaryo yaşanmış olmalı. Ace hatırlarsanız Shanks'ı aramış ve sonunda onu bulmuştu. Shanks hemen aceleci davranıp ona saldırmadı. Muhtemelen Kid'le ilk karşılaşmalarında da bunu yapmıştır. Fakat Kid biraz salak olduğu için Ben Beckman affetmeden onun kolundan etmiştir. Yine de onu öldürmediler. Shanks ve ekibi göz korkutmak odaklı, öldürmek son çareleri gibi. Bu bir artı ama şimdi eksilere geçersek Göz korkutma odaklı olmaları aslında aynı zamanda biraz eksi, zira göz korkutmaları çok aşırı. Racon konusunu önemsiyor gibiler. Bu kısma birazdan geleceğiz. Planları uğruna insanları kandırıyorlar. Ki Luffy'ye bilerek meyveyi yedirdiği teorisini teori olarak kabul etsek bile Shanks'ın Buggy'yi hazine yalanıyla kandırması durumu var. Küçük bir sahne ama Shanks'ı Happy Top'u bir saat gördüğümüzü düşünürsek aslında bu çok önemli bir sahne. Sayfada olan Yasopp baktığımız zaman çocuğunu falan bırakıp korsan oldu pervasızca. En başından beri Yasopp'un bu hareketinin doğru olmadığını düşünüyorum. Dragon'un da tek hatasının bu olduğunu düşünüyorum zaten. Fakat Dragon daha kutsal bir amaç için çocuğunu terk ederken Yasopp bayağı keyfi terk etti. Racon konusunda Yasopp belli ki Bartolomeo'ya kesilen raconu yeterli bulmadı ve itibar söz konusu olduğu için gemiyi patlattı. Shanks bunu engelleyebilirdi isterse ama karışmadı. Engelleyebileceğini biliyoruz. Bu adam One Piece'e en güçlüsü falan. Bu aslında dünyaya bayrağımızı yok edenin sülalesini yok ederiz tarzında bir mesaj ve yerinde aslında. Zira her önüne gelen bunu yaparsa o adalara bayrak dikmenin ne mantığı var? Sonuç olarak sen bir yere bayrak dikiyorsan oraya koruma vaat ediyorsundur. Bartolomeo'ya bile ya yumuşaklarmış ya gerçekten <laughs> falan diyor. Evet, adalarını korumaları belli ki gerek. Bartolomeo gibi bir herif bile az önceki korkudan nasibini almamış. Fakat buradaki sıkıntı şu. Sen adamı salmışsın. Bu adada yaşayan birisi için şu izlenimi yaratır. Demek ki bunlar dengesiz. Fakat ben burada Bartolomeo öldüğünü düşünmüyorum. Ki Shanks o yüzden bence karışmadı. Biliyorsunuz geleceği falan görmeli güçleri falan var. Belki görmüştür yaşayacaklarını. Yasopp gibi usta bir nişancı ona göre nişan almıştır. Yine bu güven sarsıcı. En azından müttefiklerin açısından. Sen dostuna güven, düşmanına korku salarken bu hareketle dostuna da korku salabilirsin. Bu sakıncalı bir hareketti. Eğer salmamış olsalardı müttefikler açısından sıkıntı yok. Bence yine de ölmediler. Fakat bu hareket güven sarsar. Evet, kısa bir video ile Shanks ve ekibi hakkında genel bir konuşma yapmak istedim üstünkörü. Siz neler düşünüyorsunuz? Yorumlara yazabilirsiniz. Daha fazla One Piece içeriği için beni takip edebilirsiniz. Sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.